Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte İş Bankası ek hesaptan para çekme işleminin nasıl yapılabileceğini bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Vadesiz hesabınızda para bulunmadığı zaman, para yoksa ek hesabınızdan bankamatik kartınızla yedi gün yirmi dört saat para çekebilir. Hesabın limiti dahilinde bankamatik kartınızla alışveriş yapabilirsiniz. Eğer İş Bankası'nda bir ek hesabınız, yani kredili mevduat hesabınız varsa bundan kolaylıkla para çekebilirsiniz. Normal e, vadesiz hesabınızdan para çeker gibi ya kartla ya da kartsız bir şekilde A T M'ler üzerinden para çekme işlemini gerçekleştirebilir. Bu çektiğiniz para kredili mevduat hesabı limitinizden düşürülecektir. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.